Merhabalar arkadaşlar, Dolu Dolu Eğlence kanalına hoş geldiniz. Ben Can. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Camtasia Studio 8'de nasıl intro yapabileceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar bu intro bir yerden alıntı olacak. Diğer videomda size normal kendi yapmayı göstereceğim. Şimdi hemen göstereyim nasıl olacağını. Arkadaşlar şimdi Google'a giriyoruz. Az önce de arkadaşlar Camtasia Studio 8 video kaydetmeye attım. Arkadaşlar internet tarayıcımıza Cool Text yazıyoruz. Ben yazdım. Logo grafik üretici Cool Text giriyoruz. Buradan istediğiniz bir yazı stilini seçin. Ben bunu seçeyim. Buraya ne yazacaksınız yazacaksınız arkadaşlar. Aman nereye tıkladım? Reklam. Buradan boyutunu ayarlayabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazımız burada çıktı. Create logo diyoruz. Eğer bu yazıyı indirmek istiyorsak görseli indir diyoruz. İndirelim biz. Şöyle bir küçültelim çünkü masa üstüne atacağız. Geldi. Şimdi bunu aşağı alalım. Ha, evet arkadaşlar <clears throat> bu arada şunu söyleyeyim. Videoyu ben YouTube'dan buldum. Siz istediğiniz yerden bulabilirsiniz. Yani siz de YouTube'dan bulabilirsiniz mesela. Buraya yazısız ve müzikli intro dedim zaten çıkar. Şimdi dediğim gibi bunu aşağı alalım. Ben bunu indirdim ve Save from Net'ten indirdim arkadaşlar. Oraya girip linki yazıyorsunuz. Link çıkıyor oradan, indiriyor zaten. Şimdi Camtasia Studio giriyoruz. Şunu bir kapatsak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Durdurdum çünkü oradaki şeyleri temizledim. Ben önceden bir şey açmıştım. Şimdi dediğim gibi intromuzun bu intro müzikli hem de yazısız. Bu nedenle direkt yapıyoruz bunu. Bunun üstüne bir yazı ekleyeceğimiz için arkadaşlar biz az önce bu yazıyı tasarladık. Şimdi tam ekran alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Sağ tıklayarak onu yapabiliriz. Şimdi bir introyu izleyelim arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu intronun sesini kısayım çünkü Bandicam'dan kayıt ettiğim için çok değişik sesler çıkıyor videoda. O yüzden sesi kısıyorum. Şimdi izleyelim.
Evet, güzel oldu. Ama şurada bir kesiş noktasını acaba doğru mu yaptık diye düşünüyorum ama. Şurayı çeksek. Bir de baştan yine izleyelim. <clears throat> Oldu. Ama arkadaşlar bu yazı direkt çıkmasın istiyorsanız, efektler vererek çıksın istiyorsanız buradan istediğiniz efekti seçebilirsiniz. Mesela küp değiştirme, sayfa çevirme falan var. Ben bunu seçeyim. <clears throat> Bunun tamamını yapayım ben. Şimdi bir de baştan yine bir izleyelim introyu arkadaşlar. Sanki biraz değişik oldu ya. Bu kötü oldu bence. Şunu kaldıralım, yenisini ekleyelim oraya. Bir de bunu deneyelim. Oldu. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar müziği var. Dediğim gibi ben az önce de söyledim. Sessiz aldım çünkü ben kendimden kaydediyorum. Ama bir açalım. Şöyle azıcık açalım. Böyle oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Ama bu dediğim gibi ben bunu internetten buldum. Siz de internetten istediğiniz bir, dilediğiniz bir introyu bulabilirsiniz. Başka bir videomda kendi intromuzu tasarlamayı göstereceğim Camtasia Studio'da 8'de. Bu videoda gösterdiğim şey bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.